Adana'da Kurban Bayramı nedeniyle kurulan hayvan pazarlarında besicilerin sahte parayla dolandırılmasını önlemek için polis ekipleri broşürler dağıtıp satıcıların sahte parayı nasıl tanıyacaklarını uygulamalı olarak anlattı. Merkez Yüreğir ilçesi Karacaoğlan mahallesinde kurulan kurbanlık hayvan pazarına giden toplum destekli polislik ve mali büro amirliği ekipleri koyun, keçi ve sığır satan besicilere beraberlerinde getirdikleri sahte 100 lira ve 50 liralık banknotları gösterip sahte parayı tanıma yollarını anlattı, ardından da hazırlanan broşürleri dağıttı. Sahte parayı tanımak için güneşe tutup saklı olan Atatürk portresine bakmanın yanlış olduğunu ifade eden polisler, artık dolandırıcılar, kalpazanlar gizli Atatürk portresini bile yapıyorlar. Bütün kağıtlar buruşturulduğunda katlanır ve öyle kalır. Ama banknotlar buruşmaz. Tanımanın en kolay yolu katlayıp buruşup buruşmadığını kontrol etmektir uyarısında bulundu. Polislerin dağıttığı broşürleri ilgiyle okuyan besiciler, bugüne kadar birçok pazarda satış yaptık. Zaman zaman sahte para verenler de oldu. O zaman bütün emeklerimiz boşa gitmiş oluyordu. Polislerimiz sayesinde sahte parayı tanımış olduk diyerek teşekkür etti.